Başlık Bodrum, Fethiye ve Santorini deprem üçgeni. Bu yıl Santorini'de olmaya başlayan Santorini'nin hemen doğusundaki Kolombos volkanının altında olan depremler, yüzlerce, binlerce beşlik deprem büyük bir korku yaratmıştı. Ve bu korku Ege kıyılarında büyük tsunami olacağı noktasındaydı. Olan depremler de Bodrum'da duyulmaktaydı ve Bodrum'da büyük bir korku hissedilmekteydi. O zaman bu konuya Santorini aracılığıyla girerek Santorini bize iki konuda olgu işaret etmekteydi. Birincisi, Santorini'de patlayacak, bütün her taraf volkanlar altında kalacak. Santorini'de büyük bir deprem olacak. Santorini'de tsunamiler Ege'yi katacak dendiği yerde çıktım. Santorini depremi bir deprem fırtınasıdır. Büyük bir depreme dönüşmeyecektir. Çünkü burada kırılacak büyük bir fay düzlemi yoktur. Yüzlerce küçük fayın volkanik etkiyle sıcak suların formasyon tabakalar içindeki basıncı artmasıyla kırılmaya başlamakta ve bu kırılmalar devam ederek bütün tabakalar içindeki sıcak su formasyon basıncını düşürdüğünde kaya tekrar sağlamlaşarak deprem duracaktır demiştim. Ama diğer bir nedenim ise 1956 yılında 7.7 büyüklüğünde bir fay hattı Santorini Amafi çukurunun güney kenarındaki fay hattında gerçekleşmiştir ve bu fay hattının oluşturduğu deprem bizim Bodrum'da Güvercinlik'te tsunami yaratmıştır. Aynı şekilde 1956 yılından sonra 1957 yılında da Rodos Fethiye'de bir 7'lik deprem söz konusu olmuştur. Bu boyutuyla bakıldığında 2017 yılında da Bodrum'da 6.7'lik depremin olduğu bir olgu söz konusudur. Böyle olunca Santorini depreminin oluşturduğu deprem fırtınalarının en bir yakın örneği de Nisyros Adası volkanının altında Gökova'nın güney kesiminde, batısında güneye doğru Karpathos çukuruna doğru gelen kesimde olan 2020 yılında yüzlerce deprem olmuş, bir yıl sürmüştür. O da ağırlıklı olarak herkes Marmaris ve onun Gökova Körfezi'nin güney kesiminde hissedilmiştir. Bunun benzeri Santorini Adası'nın da 2010 ile 12 arasında yine yüzlerce, 2 yıl süren binlerce deprem olmuştur.
Ve bu anlamda bu depremler, deprem fırtınaları bize bir konuyu öğretmektedir ki eğer sıcak suların üstünde olan katmanlarda bu katmanların formasyon basıncı yüksek olarak tabakada depremi engelleyen sıkıştırma kuvvetini zayıflatmaktadır ve aynı şekilde sürtünmeyi zayıflatmaktadır. Bu durumda da depremi yaratan makaslama fay düzlemini kırarak depremler oluşturmaktadır. Ve bu özellikle çok kırıklı, parçalı alanlarda oluşan ve altta sıcak suların olduğu depremler bu kategoridedir. Bunu en tipik örneğinde Akhisar'da görmekteyiz. Diğer bir benzeri Seferihisar'da oluşmuştur. Ve bu yılda Orhan Gazi'nin hemen doğusunda oluşan depremler bu deprem fırtınası tarzında depremlerdir. Bir başkası termal, Yalova termalde olan depremleri bu kategoriden görebiliriz. Burada büyük bir fay düzlemi yoktur. Ama yüzlerce küçük kırılmış fay vardır. Yüzlerce fay vardır. O faylarda depremler oluştuğu zaman 1 kilometre çapındaki bir yüzey düzlemin kırılması dörtlük deprem, 3 kilometre çapındaki 10 kilometre karelik bir yüzeyin yırtılması dokuzluk deprem oluşmaktadır. Genellikle burada 10 kilometre çapında olan depremler artık altılık depreme gelerek deprem fırtınasının üst sınırlarındaki büyüklüklerdir. Bu anlamda bize Santorini'nin öğrettiği olgu bu deprem fırtınasının büyük depremlere ulaşmadığını, çünkü büyük deprem oluşacak fay düzleminin olmadığıdır. Fayda depremlerde fay düzleminin daha önceki makalede gösterdiğimiz gibi kırılma fiziğinde fay düzleminin büyüklüğü ve atım miktarından üreyen, ortaya çıkan, fonksiyonlu ortaya çıkan bir olgudur büyüklük. Ve bu anlamda Bodrum depremi için daha önce yine Türk Solu'nda yazdım. Risk beklediğimiz yer olarak koyduğumuz yerde 6.7 deprem olmuştur ki aynı büyüklüğü söylediğim deprem olduğu gün ben Zakynthos adasındaydım ve oradan Lefkada, Zakynthos ve Kefalonya'da bulunduğum dönemde Kefalonya'dan, Poros koyundan bir video çekerek Bodrum'a, belediyeye ulaştırdım ve Bodrum'da yarım saat içinde bütün Bodrum'dan izledi. Ve orada kilometrelerce Bodrum'u terk eden, Milas'a kadar, Bodrum'dan Milas'a kadar kuyruk oluşmuş, araba kuyruğu oluştuğu yerde Bodrum'da belki risk vardı ama o risk geçti diyerek açıklama yapmıştım.
Aynı şekilde Fethiye'de de 1956 yılında olan deprem önce bir depremle başlamış, sonra büyük depreme geçmişti. Ama onun devamında 6.2'lik deprem Rodos'ta ve hemen Rodos fayının kuzeyinde Marmaris'te olan depremler söz konusudur. Bu yılda o depremleri hem Girit'in kuzeyinde hem güneyinde hem Rodos'ta altılık depremler olarak Marmaris sürekli bundan hissetmiştir. Bu anlamda Gökova'da Bodrum fayı 1933'te Ula ile kırılarak daha sonra 6.7'lik depremle 2017'de kırıldı ve bu anlamda burada önemli bir stres kalmış değildir. Daha güneye doğru gelmen Karpados'a doğru giden kesimde olan depremler Marmaris'i ve Datça'yı etkileyebilir. Ama direkt Marmaris ve Datça'da olan depremler değildir. Diğer taraf Fethiye'deki deprem 1957 yılında oluşmuş deprem. Onun batıya doğru giden kesiminde Girit'e, Rodos'a doğru giden kesimlerde yine depremler olabilir. Bu anlamda Türkiye'nin güneybatı kesimi saatin tersi yönünde dönerek Rodos, Marmaris, Rodos Fethiye çukuru üzerine doğru kayan bir plaka tarzında dönmektedir ve bu dönmenin nedeniyle burada depremleri en aktif gördüğümüz kesim olmaktadır. Bu haritada 1957 yılında olan 7.7'lik deprem ki 17 Ağustos'tan 3 kat daha büyük bir kırılmayı göstermektedir. Tek parça kırılan 17 Ağustos'ta 5 ayrı fay kırılmış ve bunların momentleri toplanarak 7.4 olmuştur. Burada tek kırılma oluşmuştur ve aşağıdaki resimde gördüğünüz gibi fay düzlemi aşağıya doğru kayan, üstteki tabakanın aşağı doğru kaydığı bir düzlemdir ve bu düzlem yaklaşık 10 kilometre kadar derinde kırılma başlayıp üstteki plaka aşağıya çökmekte veya taban bloku dediğimiz adalar olduğu blok yukarı çıkmaktadır. Bu üç haritada görüldüğü gibi son oluşan, bu yıl oluşan Colombo depreminin alt kesimleri oluşan artçı depremlerin bulunduğu kesim ile 1956'da olan fayın ilişkisini göstermektedir. 1956 yılında fay bu sırtın, yani Santorini ve hemen onun yanındaki Anhidros, Anafi, Amorgos sırtının üzerinde bir dizi faylar yer almaktadır. Ama bu faylar ana deprem oluşacak faylar değildir. Ana deprem olacak fay ise onun güneyinde Santorini çukurunda yer alan faydır.
Oysa bu fayın taban bloku üzerinde yüzlerce kırık içinde olan depremsellik büyük depreme çıkacak fay düzlemleri bulunmadığı için kırılmalara küçük depremlere kırılarak sonlanmaktadır. Kesitte görüldüğü gibi ana fay düzlemi Santorini fayının Santorini ana çukuru içine bakan kesimdeki fay hattıdır. Yukarıda maviyle gösterildi. Ama buna karşılık burada oluşan faylar Anidros sırtında dediğimiz volkanın oluştuğu kesimin en üst kesimdeki yüzlerce küçük kırıklar içinde olmaktadır. Ve bu kırıklar da büyük bir fay düzlemine gitmediği için büyük deprem oluşturamayacak. Kaldı ki bölgedeki stres boşaldığı için burada büyük fay olsa da o fay yeniden stres yüklenmedikçe kırılmayacaktır. Bu haritada görüldüğü gibi volkan derindeki volkanik odadan, magma odasından yükselen ısı nedeniyle depremin olduğu bölgede sıcak sular yukarı doğru yükselmektedir. Ve bu sıcak suların etkisiyle pore pressure deniyor. Boşluk basıncı yükselince kaya içinde sıkıştırma gücü düşmektedir ve keza sürtünme de düşmektedir. Ve böyle olunca fayı sağlamlaştıran güçler olan sürtünme ve stres, normal stres düştüğü için makaslama kuvveti burada fay oluşturma, deprem oluşturmaktadır. Makaslama kuvvetinin sürekli oluşan depremler sonucu akifer dediğimiz sıcak su tablosunun olduğu kesimde sular yukarı çıkınca o zaman kökteki kaya bu deprem bölgesinin dibinde deprem oluşturan volkanın dibindeki kayalar sağlamlaşmakta ve volkan durmaktadır. Ve bu formasyonda gördüğü gibi kırılma fiziğinin en önemli koşulu makaslama kuvveti normal kuvveti geçtiği zaman deprem olur. Ama normal stresi artıran, fay düzlemi dik gelen stres sürtünmeyle artar ve içinde pore pressure olmamasıyla yükselir. Ama içinde pore pressure'ın yükselmesi, suyun olması, sıcak suyun olması hem sürtünme düşürür hem de normal stresi ve bu zaman deprem olur. Ama bu sıcak suların sürekli yukarı doğru yükselerek kırıklar boyunca yükselmesi sonucu kaya sağlamlaştığı için deprem durur. Bu bizim için şöyle önemlidir. Bütün tekrar söylediğim gibi yukarıda Akhisar'da, Babakale'de, Edremit Körfezi, keza Orhan Gazi'de, termalde, termal kaplıcaları Yalova'da ve Seferihisar'da olan depremler bu tarzda deprem fırtınasını yansıtmaktadır. Benzer bizim açımızdan da Bodrum'un güneyinde özellikle sürekli 2020'de olarak Marmaris'i ve Gökova Körfezi'nin güneyini etkileyen depremler, o da Nisyros deprem fırtınasıdır. Ali Pınar'ın bana gönderdiği bu haritada önemli büyüklüklerde olan depremlerin, bu mikro depremlerin en büyüklüklerini yerleştirdiğimiz alan. Burada bahsettiğim gibi Kolombo volkanın derinlerdeki magma odası üstündeki alanda kırılan faylarda oluşan kırık zonda olan depremlerdir. Ana deprem ise 7.7'lik deprem ise Santorini ana çukuru içinde olan ana fay hattındadır. Yukarıda Nisyros deprem fırtınası ve ondan en çok etkilenen Gökova Körfezi, Datça ve Bodrum 2017 kırılan Bodrum fay hattı ve güneydeki risk taşıyan Karpathos Çukuru, Rodos fay hattı 1957'de kırılan yapıyı birlikte görmekteyiz. Bu da tekrar temin yukarıda bahsettiğim gibi Akdeniz'de Ege'nin birleştiği Türkiye'nin en güneybatı ucu peki depremsellik Bodrum Yarımadası'ndan Fethiye'ye doğru giden kesimin Ege'deki devamlı, olayın devamlılığı açısından Santorini'ye doğru giden, Rodos'a ve Gidis'e giden ilişki ortaya konmuştur.